Şimdi tamam mı? Siz duruyorsunuz, duruyorsunuz, duruyorsunuz. Canım ben olayım geçmiş bitmiş. Geldim abla.
Sana göre bitmiş.
Nasıl?
Sana göre bitmiş. Ona göre bitmemiş ki kadın çıkıp konuşuyor. Ona göre bitmemiş.
Ya o konuşur konuşur. Ona parayı ver. Her şey yapar o.
Öyle çıkartıyor.
Benim olayıma girme.
Şimdi ben
Bu böyle ipini koparmış deli dana gibi hep saldıracak mı bize?
şimdi başka bir şeye koy.
Gitti.
Nerede? Nerede? Söyle yerini o zaman.
Çatla söylemiyorum, al. Bekliyorum.
Ben sana söylettiririm.
Al.
Senin o kulağını kopartırım senin.
Allah Allah.
Ciralı gibi senin kulağını kopartırım.